Günümüz kanunlarında yerini açıklayabilir misiniz?
Tabii ki aldatma önceki kanunumuzda zinaydı. Zina eden eşlere altı ay ile iki sene arasında hapis cezası veriliyordu. Ancak Avrupa Birliği uyum yasaları çerçevesinde ve gelişen kanunlarımız nezdinde aldatma suç olmaktan çıkartıldı. Yeni dört bin yedi yüz yirmi sayılı Türk Medeni Kanunu'nda birinci dereceden boşanma sebebidir. Türk Medeni Kanunu'nun yüz altmış birinci maddesi aldatmadır. Aldatmanın kanunumuzdaki şu anda herhangi bir ceza müeyyidesi bulunmamaktadır. Ancak aldatan eş bir şekilde eşini aldatıyorsa, kiminle aldattıysa, yani bir eş eşin sevgilisine tazminat davası açma hakkına sahiptir. Kesinlikle tazminatın hakkında haricinde hiçbir cezai müeyyidesi yoktur. Aldatma suç değildir. Ancak dört bin yedi yüz yirmi sayılı Türk Medeni Kanunu'nda yüz altmış birinci maddede birinci dereceden boşanma sebebi